Merhaba, herkese selamlar. Şimdi bilin bakalım neredeyiz? Şeriatla yönetilen Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'dayız. Ve buranın ikonik sembolü olan Petronas Kuleleri'nin dibindeyiz. Bu Petronas Kuleleri bilmeyenler için burada Malezya'nın petrol şirketi var ve Petronas bu. Petronas. Bu petrol şirketi kendi petrolünü üretip kendi kazancını sağlıyor. Her yerde Petronas benzin istasyonları var. Böyle de iki tane ikiz kule yaptırmışlar. Bunun bir tanesini Japonlar, bir diğerini Koreliler, iki farklı firma aynı anda başlamışlar. Japonlar daha erken bitirmiş. Gördüğünüz gibi devasa. Yani boynunuzu kaldırıp bakamıyorsunuz. O kadar yüksek ve ikonik bir yer. Bu yan tarafında da şöyle güzel bir bina yapmışlar. Dışı böyle yeşilliklerle bezeli. Yani devasa binalar var. Her tarafta bu şekilde. Yani genel olarak burası bir şehir. Yani şehir olduğu için öyle doğayla iç içe değil ama her yer yemyeşil. Tertemiz sokakları, bir tane çöp bulamazsınız. Farklı din grupları var. Burada şeriat yönetildiği için burada şeriata tabi olan bir Malezyalı Müslüman alkol içemez ya da satın alamaz. Diğer dinlere mensup insanlar onlar alıp içebiliyor ama kendi dindar insanlarına yasak. Şeriatla yönetildiği için bazı katı kuralları var buranın. Burası böyle. Malezya'da bir şey dikkatimi çekti. Havalimanında indiğimde de bir normal bireylerin geçtiği bir yer vardı. Bir de engelli, yaşlı ve çocuklu kişilerin pasaport sırasına girdiği bir yer vardı. O konuda bu adamlar bayağı özenli. Mesela şurada da karşıda bir tane engelli geçiş yeri var. Buradan geçerken tekerlekli sandalyeyle oradan geçebiliyorsunuz. Bu konuda çok hassaslar. Açıkçası şaşırttılar beni. Malezya, tebrik ederim. Şimdi Batu Caves'a geldik. Burası Hinduların dünyanın en büyük tapınağı ve Hint heykelin olduğu yer. Şöyle girişe doğru bir gireceğiz. Trafik çok kalabalık.
Çıkış. Şuradan girişten girelim. Evet, sonunda o Batu Caves Buda heykelinin olduğu yerdeyiz. Burada bayağı bir dik merdivenler var. Buradan yukarı çıkacağız bakalım. Nasıl çıkacağız? Arkadaşlar yaklaştıkça daha devasa bir Buda. Som altından yapıldıklarını söylüyorlar da altınları daha sonradan sökmüşler herhalde. Hinduların kutsal yeri. Hindular tabi Budistler gibi çok temiz insanlar değil maalesef. O yüzden genelde Hindu yerlere girdiğin zaman pis olması kaçınılmaz oluyor. Şimdi merdivenler buradan başlıyor bakalım. Buradan böyle haydi bismillah diyoruz. İlk adımımızı atıyoruz. Yine pis kokuyor tabii. Şöyle biraz dinlenelim. Ah. Ah. Yoruldum. Yarısını çıktı. Heykelin boyuna ulaştık. Hava sıcak. Nemli. Kalbim küt atıyor.
Biraz daha daya. Çıkacaksın İsmail, hadi. Burada maymunlar da ekmek kavgasındalar. Bir ekmek vermiş, onu paylaşamıyorlar.
The people there. Wow.
Selam dostum.
Qui va nous voler quoi que ce soit.
C'est la ville des singes, c'est eux qui dominent la ville.
Ah, c'est les petits comme ça?
À l'aube, oui, moi c'est un petit comme ça.
Putain, il a pas l'air.
Burada biraz daha dinlenelim.
主要是管得好，管得好的话，这个它
Evet, sonunda başardık. Çıktık.
三块
O burası bayağı serin. Mağaranın içi oldukça iyiymiş.
Buraya ayakkabıları çıkartıyorsunuz. Yalın ayak giyiliyor. Yerlerde pislik içinde. Burada bir ritüel var. Burada gökyüzüne açılan mağara var. Böyle yarasalar falan var. Evet arkadaşlar, gezdik dolaştık, etrafı gördük. Şimdi buradan size bir duyurum olacak. Şimdi yarından itibaren Türkiye'ye dönüş yapıyorum. Neden dönüş yapıyorsun diye sorarsanız, hakikaten 2 aydan beri çok yoruldum bu. Gezmek kolay iş değil. İnsan hakikaten sabit bir yeri olması gerekiyor. Şimdi yarın bir Türk Hava Yolları'nda bir uçak ayarladım. Yarın Türk Hava Yolları ile İstanbul'da olacağım. İstanbul'da olduktan sonra birkaç planlarım var. Onları hayata geçirdikten sonra yine tekrardan ileriki zamanlarda bu yolculuklar devam edecek ama şimdilik bir süre ara vereceğim. Buradan bu zamana kadar izleyen, yorum yapan, değer veren herkese teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.